İstanbul Haliç'te Engelliler Haftası kapsamında engelli bireyler için kano kürek etkinliği düzenleniyor. Detayları muhabir arkadaşım Ebrar Ak bizlerle paylaşacak. Ebrar, hoş geldin yayına. Arkanda oldukça renkli görüntüler var. Merakla seni dinliyoruz.
Ebru Kaçar on on altı Mayıs Engelliler Haftası olarak kutlanıyor biliyoruz ki burada da şu anda Haliç'te de üç yüz beş tane engelli çocuk aileleriyle birlikte hem eğleniyorlar hem de aynı zamanda yarışıyorlar. Çok güzel görüntüler var bu noktada. Bakın burada hem çocuklar oyun oynuyor arkadaşlarıyla birlikte, yüz boyama etkinlikleri var. Aynı zamanda golf yapıyorlar, voleybol oynuyorlar, basketbol oynuyorlar. Şöyle ilerlediğimizde annelerini görebiliyoruz babalarıyla. Ailecek burada çocuklar. Dediğimiz gibi bu hafta on on altı Mayıs Engelliler Haftası. Aslında engelsiz bir hafta diye e, tanımlasak daha güzel olur. Çünkü onları sadece bir yılın sadece bir haftasında hatırlamak doğru değil. Onlar her daim bizimle. İşte gördüğünüz gibi şu anda da bu noktada çocukların doyasıya eğlendiğini sizlerle paylaşabiliriz. Yüzler her daim gülüyor. Size öncelikle bunu söyleyeyim. E, çok mutlular. Peki burada ne yapıyorlar? Dediğimiz gibi hem e, golf, basketbol, sahne performansları, birçok aktivitede heyecanlı, keyifli bir gün geçiriyorlar çocuklar. Bakın yine burada e, hemen yan, yanlarında gözetmen eğitmenleri var. Yine onların eşliğinde e, kontrollü bir şekilde oyun oynuyorlar. Bakın hemen basketbol oynuyorlar çocuklar, onları görebiliyoruz. Sıraya dizilmişler. Şöyle ilerlediğimizde yine e, birçok yine aktivitelerin olduğunu sizlerle paylaşabiliriz. Ufak çocuklar için ufak engeller konularak yine halkalar içinde atladıklarını görebiliyoruz. Bakın hemen sağda ufak çocukların oynadıklarını, aslında çok güzel bir şenliğin olduğunu sizlerle paylaşabiliriz. Peki bunun yanı sıra başka ne gibi etkinlikler var? Kano kürek etkinliği yarışmaları da düzenleniyor. Biliyoruz ki biz şu anda Haliç'teyiz. Yine o da e, dakikalar sonrasında Haliç'in hemen sularında yine kano kürek etkinliği yarışması yapılacak. Hemen şöyle gördüğünüz gibi veliler, aileler o noktada. Tabii ki gözetmenler, eğitmenler eşliğinde. Fatih Belediyesi Fatih Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü'nün e, işbirliğiyle düzenlenen bir e, spor eğlence şenliği burası. Toparlayacak olursak da dediğimiz gibi birçok çocuğun ve aslında aileleriyle birlikte üç yüz beş tane çocuğun e, bu noktada yine çok güzel eğlenceli vakitler geçirdiğini sizlerle paylaşabiliriz. Dediğimiz gibi dakikalar sonrasında da Haliç'te e, kano etkinliği yarışması düzenlenecek. Bu noktada çocuklar hem yarışıyorlar hem de eğleniyorlar Engeller Haftası'nda diyerek sözü tekrardan merkeze bırakalım.
Ebrar, çok çok teşekkürler aktardığın bilgiler için.